Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte rastgele noob takım arkadaşlarımı oyunda taşıyacağım. Konumuz buydu. Gerçekten çok uygun bir şekilde rakibimiz, pardon takım arkadaşımız da bu şekilde geldi. Hadi bakalım, efsane bir like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi takım arkadaşım öyle bir noob taklidi yaptı ki, öyle bir noob davranışlar yaptı ki sanırsın bizim ekipten birini sanki bilerek bizim takıma geçirmişim de öyle olmuş gibi oldu. Hadi bakalım dostlar, tam gaz ile devam. Like atalım, abone olalım, bildirimleri açalım ve hemen buradan gelelim. Hadi hadi hadi, hadi kır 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 kır. Ya of, bunu keseceğim o gelecek, onu keseceğim bu gelecek. Şimdi böyle olmaz ki ya. Aferin, koş koş, aferin sana, işte bu be. Şimdi o zaman bunu getiriyorum, bunu getiriyorum. Ondan sonra devam ki. Ne oldu lan, bizimki mi kırdı pembeyi? Yok, bizimki kıramadı pembeyi. Bizimkinin o zaman oraya gitmesini bekleyeceğim. Aa vallahi kapışıyor lan. Birinin canını beşe ona falan indirsin yeterli benim için. Bum. Anam ne oldu lan? Geri mi düştü o?
Ben düştüm.
Arkadaşlar takım arkadaşını taşımak çok zor. Noob'ları taşımak çok zor. Çıktım oyundan. Oyundan çıktım. Hayır, çıkmamış çıkmamış çıkmamış. Buradaymış. Tamamdır, güzel abi. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Hadi gidelim. Pıt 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 pıt. Bunları bırakalım, hadi gidelim. Koş. Koş, aferin sana. Noob takım arkadaşım benim. Koş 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 koş. Senin canını yerim. Helal. Şimdi aa bunlar da noob galiba. Bum. Arkadaşlar şunu bir yiyelim. İnelim. Selamünaleyküm. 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 Kırıyorum, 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 kırıyorum. Hadi takım arkadaşım hadi. Hadi kazanıyoruz hadi. Gel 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 gel. Yes. Hadi yardım etsene oğlum. Yardım etsene lan, kırdım ben oğlum. Hadi kırdım ben, yardım et takım arkadaşım. Ne yapıyorsun? Orada hala kırmaya çalışıyor beni. Arkadaşlar efsane bir like atmanız lazım bu video için. Haydi bakalım baba. Huba bum bum. Hemen geldik. Ua, ı, ı, i, u, ba, tut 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 tut. Ulan oğlum tutturamadık. Uba yes. Bak bak bak, izle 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 izle. İzle bak. Ha, fall damage'de mi gittin? Senin için. Helal takım arkadaşım benim. Üzülme. Ben yanındayım. Eşi dayın seni taşıyacak. <laughs> Oğlum çok acayip lan. Takım arkadaşım o kadar noob ki. Senin için kazanacağım bu oyunu takım arkadaşım. Senin için kazanacağım bu oyunu takım arkadaşım. Aa kesti bizimki. Helal. Ben buna şimdi korumayı keskinliği fullersem, bayağı da sağlam basarsam, o zaman ben takım arkadaşımı korumalıyım. Gel hadi kardeş gel. Gel gözünü seveyim gel. Allah aşkına gel ya. Allah aşkına gel ya. Takım arkadaşım öldü.
Senin için kazanacağım bunu. Bizim için kazanacağım sevgili Noob. Sevgili Noob, bizim için kazanacağım. Hayır. Kazanacağım sevgili Noob. Bizim için, takımımız için. Güzel savaştın de Noob. Helal olsun sana. Helal olsun sana Noob. Unutmayacağız seni asla. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı hızlı devam ki. Buyurunuz, hoş geldiniz uzaylılar. Evet. Blok koyuyorum ben. Proyum ben. <laughs> Blok koyuyorum ben. Ben de kıvamım. Ben de kıvamım, evet. Ben de kıvamım Erşen abi. Ben de kıvamım. Ama sekmiyorum. Sekmiyorum. Ben kıvamım ve sekmiyorum. Tahta kılıçla da aa, seni kesiyordum az kalsın. Neden biliyor musun? Kıvamım. Sekmiyorum. Enteresan bir şekilde değişeyim yani. Sekmiyorum. Onlar diamondları ala ala koruma üç falan mı oldu acaba? Ne yaptı bilmiyorum da. Benim şuradan hemen kaçmam lazım sevgili dostlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Noob için kazanacağız. Noob için. Noob. Seni asla unutmayacağız. Şimdi buradan gidebilirim. Oo, iki tane demir setli abim yanıma geliyor. Demir setli abim geliyor. Abilerim, ablalarım, lütfen bize gelmeyiniz. Sayın ve çok sevgili rakip. Ha, tek mi geliyorsun? Gel. Tek gel, tek tek. Tek gel, bayılırım tek gelmenize. Çok severim tek gelirseniz. Yeşil takımın yatağı mı kırıldı? Allah aşkına gel. Ih, ih. Allah aşkına gel. Ih. Aa, kaçıyor. yedi ve dokuz canları var. Gel lan, gel. Uaa, uaa. üç emerald'ım var. Noob için kazanacağım. Noob için kazanacağım. sekiz. Buradan koruma üç. Noob. Dostum benim. Sevgili takım arkadaşım. Senin için oynuyorum. Asla unutulmadın. Buradasın, kalbimizdesin Noob. Kalbimizdesin Noob. Noob için kazanacağım. Noob için. Şimdi ben bu midi topluyorum eyvallah da. İki kişi gelirse büyük sıkıntı. Oo, ben buraları alayım alayım. Bol bol da varmış bu arada. Herhangi bir yere kaçarsa mendirpöl mendirpöl falan filan çözerim ben zaten o işleri. Hadi dostlar, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Noob için kazanmaya çalışacağım. Efsanevi bir oyun olmayı, olma yolunda ilerliyor şimdi. Konuşamadım. Noob için. Noob. Bura onların base'i mi?
İnşallah onların base'idir. Burası mor. Evet, onların base'i. Gidiyorum. Koruma dört oluyorum. Yes. Bakın şimdi. Yes. Hadi abi. Kırdım. Noob son iki hamle kaldı Noob. Senin için oynuyorum Noob. Asla unutma beni. Hadi bakalım Noob. Noob için. Koruma dört olduk mu? Olduk. Bu Ender Pearl'ümü daha düzgün yerlerde kullanmalıyım. Yes, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Yes, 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 yes. Aha, çok pis canı gitti, çok pis canı gitti, çok pis, çok pis. Uh oh, benim, benim zaten, o bir dakika dur, dur, sakin, sakin. Sen bir öylesin. Hop, haydi. Hoba. Arkadaşlar, Noob için kazanmak birazcık zor olacak galiba. Geliyorlar. Geliyorlar. Gelemiyorlar. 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 Noob senin için kazanıyorum. on dört kill, iki bed. İkinci partımızda yanınızdayım. Berkay yirmi sekiz yirmi yedi. Umarım noob değilsindir. Aleyküm selam. Vay be, chat kullanmayı biliyor. Erkek be. Hadi bakalım dostlar. Yan tarafa doğru uçuyoruz şimdi. Yes, sevindim. Takım arkadaşımın böyle iyi olmasına sevin. Aa, karşı taraf daha iyi yalnız. Hadi, hadi kankam. Hızlı hızlı gidiyoruz. Sevgili noob'um benim. Canım noob'um. Çok sevdik biz seni. Bu kanalın simge isimlerinden biri olabilirsin. Hadi gel artık lan. Bloğum bitti oğlum, çabuk ol. Şuraya blok yap. Şuraya blok at. Hadi devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Tamam hadi devam et. <laughs> Elma yiyeceğim ben de alacağım birazdan. Arkanda adam var. Bum. Şöyle bir vurdum. Sıkıntı yok kardeşim, gel. Hadi bak, kerliyorum seni. Hop, bunu aldım buraya. Bunu aldım buraya. Yes. Aa, o ona vuruyor, ona vuruyor. Çok iyi. Çok iyi. Artık gelsene yardım abi. Benim teammate'im. Neredesin? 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 Heh. Oo, bizimki kırdı. Oo, bizimki kırdı, kesti. Yes. Helal lan. Yes lan. Ben yumuşattım, bizimki kesti. Hep senin annen baban şımarttı.
This is Sparta!
Ya. This is Hatay. Sparta değil, Isparta değil, Hatay'da oğlum. Aşırı proyum ben lan. Blok koyuyorum ben, kaçıyorum ben. He aynen. Aa, sarı diamond set olmuş. Ne oldu lan? <laughs> Atarım. Atarım lan. Yes. Haydi bakalım dostlar. yedi tane buraya koyalım. Bir dahaki gelişimizde setimizi falan alırız. Şimdi biz bir de gidelim. Taş kılıcımızla. Bir dahaki gelişimizde setimiz falan olur. Ve biz de içinden geçeriz herkesin. Aa, obsidian değiller. Obsidian değiller. İkisi de diamond set. İkisi de diamond set.
Al. Geliyorum geliyorum bekle. Aha. Vallahi iki elmas aldık. Dört zümrüt aldık. Bunları buraya bırakalım. Bırak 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 bırak. Oo çok iyi. Şimdi gel. Bak. Bak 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 bak. İyi izle. Bum. Aldın mı? Aldım. Aldın mı? Aldım. Yes. Sen de aldın mı? Uy, diamond setlere kök söktürüyorum. Noob için. Özellikle ilk parttaki noob için. Seni asla unutmadık kardeşim. Hala kalbimizdesin. Yes. Şimdi kardeşler oynuyoruz. Hadi bakalım. Bumke. Aferin mor. Aa bizim mor birini kesti geri döndü. Helal lan. Şimdi bak. Benimle beraber gel. Benimle beraber gel. Bak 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 bak. Sevgili noob kardeşim gel. Sana oyun nasıl oynanır öğreteceğim bak gel. Hadi oraya gidelim oraya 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 gidelim gel. Oraya gidelim bak oraya. Aa beni kurtardı. Noob hayatımı kurtardı. Canlı diyeyim. Teşekkür ederim. İkisi de orada. Evet. Aha. Onların ikisi de base'den çıktığı anda benim onlara gidip onları hemen kırmam yok mu peki? Var. Wow yeah. Çılgın genç. Bir tane alt elmamız varmış bizim yalnız. O birazcık sıkıntı. Obsidyen mi oldular? Eyvah. Arkadaşlar o zaman Kerry Shen, yani Erşen Şen'in kardeşi Kerry Shen. Ne yapacak? Maçı kerilemek için elinden geleni yapacak. Kerry Shen iş başında kardeşim. Sarılar da o kadar iyi oynamıyor zaten. Kerry Shen hadi bakalım başlıyor. Ne yapmaya? Malzeme toplamaya, toparlamaya. Yes, ikinci pearl'ümü alacağım. Ee, buradan hemen geliyorum. Bol bol altın elma. Altın elma al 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 al. Tamamdır, çok iyi. Dört tane aldık. Bir tane daha pearl aldık. Ondan sonra geldik biz buradan koruma üç yaptık. Okey mi? Tamamdır. Kerişen iş başında. Gel noob. Aferin noob oğlum. Aferin sana. Gel yanıma. Hep, hep benimle kal, tamam mı? Ben seni taşıyacağım. Evet, tepemde inşallah kimse yoktur. Yani kafama, gözüme, sol elmacık kemiğime vuracak inşallah kimse yoktur. Çünkü elmacık kemiğini ben alacağım. Ben, ben. Elmayı çok severim. Katır kutur. Amasya elması. Amasyalı askerlik arkadaşlarım falan vardı benim. Gel bakayım. Amasya'nın elması meşhurdu lan. İnşallah doğru söylüyorumdur. Oo sevgili Gıvam kardeşim gel. Bana niye bu kadar fazla canım gitti? Evet, hem setim varmış benim, niye bu kadar fazla canım gitti ya? Herkesin mi acaba şeyi çok yüksek? Koruması falan çok yüksek arkadaşlar. Bilemedim valla. Sarılar base'ini mi savunmaya çalışıyor şu anda? Ne yapıyorlar? Benim bir girişim bir de çıkışım için iki tane Ender Pearl'üm var. Wow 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 wow. Selamünaleyküm. Bum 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 bum. Hadi bakalım, işte bu. Yes. Aldım, kırdım. Yay. Okey, sakin. Bum. Öteki mavi nerede? Burada spawn olacak bu. Öteki mavi. Öteki mavi, öteki. Yes, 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 yes. Yes ulan. Yeah. Üçüncü pearl. Değil set. Evet. İşte bu. Nereye gidiyorsun? Çat.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Noob kardeşlerimi taşıma timiyim ben. Eğer bu seriyi severseniz ikişer, e, ikişerli, üçerli veya dörderli takımlar halinde girerim ben. Noob takım arkadaşları yakalamaya çalışırım ve onları taşımaya çalışırım arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz bir like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın dostlar. Hıa, bum. Selamun aleyküm kardeş. Evet, adamın e, diamond kılıcı vardı, o yüzden kardeşi birazcık şey söyledim böyle. Oy. Ay kaçıyorsun sen ama. Sen kaçıyorsun ama. Böyle kaçarak olmaz ki. Kaçarak olmaz ki ama. Evet, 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 evet. Yani nereye gidiyorsun? İnşallah zümrüt vardır. Var, üç tane daha var. Çok iyi. Evet. Arkadaşlar, herkes bir sakin olsun. Herkes koruma dördünü bassın. Çılgın madenciliğini bassın. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bum! Hobala, selam, selam, selam. Nereye? İşte bu. Benle misin kardeşim? Hadi bakalım. Şimdi bunu böyle bir yapalım. Ondan sonra bir tane daha pearl alalım. Yes. Gelelim altınlardan. Altın ver altın. Şimdi adamlar obsidyen. Obsidyen oldukları için de bizim bol bol e, zümrüt atlıyor. Atmam. Atamam kardeşim. Boşluğa falan düştü sarılar. Yes. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, bayağı bir emerald falan da aldık. Onların base'inden bir veya iki kişinin çıkmasını bekleyeceğim. Çok daha tatlı olur bizim için. Benden yana sıkıntı yok ama bizimkini alabilirler. Aha gördüm. Gördüm gördüm. Ender Pearl atmadan girmeye çalışacağım. Ender Pearl'ü kaçmak için kullanmaya çalışacağım. Şuradan bir girişimiz var gibi sanki. Evet, buradan bir girişimiz var gibi sanki. Ee, iksirlere miksirlere gerek yok gibi sanki. Ne düşünüyorsunuz? Bir tanesi orada, iki tanesi de orada. Gel. Kardeşlerim hazır mıyız? Eşo dayınız beyizlere giriyor. Eşo dayınız rektleri atıyor. Atamıyor. İçeri doğru girmem lazım benim. Evet, benim şuraya doğru gitmem lazım o zaman. Tutunsana oğlum.